Herkese merhaba.
Bugün Gürcistan Tiflis'teyiz.
Bir konser için buraya geldik. Erhan'ın uzunca zamandır gelmek istediği, takip ettiği Parov Stelar için buradayız. Yarın konser var. Bir gün önceden geldik Tiflis'i keşfetmek için. Evet, videolarımız uzun aralıklarla geliyor ama biliyorsunuz çalışıyoruz. <laughs>
Bu videoyu büyük ihtimal <laughs> yazın izlerler. Biz donuyoruz şu an.
Seneye kış inşallah nasip olursa. <laughs> Şu an tarih <laughs> 23 Kasım 2023. İnşallah <laughs> siz 13 Kasım <laughs> 2024'te izlersiniz. <laughs> Amin. Uzunca bir süre yurt dışındaki, yani Türkiye'deki konserleri kaçırınca bari yurt dışındakileri takip edelim, belki denk geliriz falan dedik. Hep böyle soğuk ülkelerde oluyor. Tiflis de onlardan biri ama en azından daha hani gelmesi kolay falan. Hani çünkü Petersburg'da falan oluyor, Rusya'da oluyor. Tiflis'i kaçırmayalım dedik. Zaten aklımızdaydı hep Tiflis'e gelip bir keşfetmek, gezmek. Buranın da yemek kültürü fena değil. <laughs> Sadece tek sorunum var burada, kişniş.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi oteldeyiz. Otelimiz çok güzel. Old Town'un içinde. Akşam üzeri oldu. Işıkları yaktılar hatta, çok tatlış oldu. Şimdi gidiyoruz. Geziyoruz Old Town'u.
Yarın da konser.
Yarın da konser ve tarihi yerler. Evet, şimdi nereye geldik Erhan?
The King and the Bird.
Şimdi böyle bir paylaşım tabağı söyledik. Geleneksel mezeleri olan filiz bunlar. Lezzetli oluyor. Mesela işte fesleğen tadında filiz, bilmem ne tadında filiz. Her türlü otun böyle minik mikro filizleri oluyor. Çok da lezzetli olur kendileri. Ben şimdi yutkunmaya başladım. Bir de çorba söyledik. Eğer doymazsak, doymayacak gibi olursak bir de hinkali. Hinkali, bunların geleneksel mantısı var ya, klasik herkesin bildiği. Onu söyleyeceğiz. Erhan sabırsızlanıyor, ben de sabırsızlanıyorum. Menü zaten çok ilginç. Onu da bence kenara koy.
Evet. Esarcan.
Evet, şimdi neyse konuşmayayım çok.
Rus kelimesini kullanmak istemiyorum burada. Sevmiyorlar çünkü Rusları. Yani şu menüde şunu dikkatimi çekti.
Menüde bile.
Servis ücreti var. %15 normal müşteriler için, %20 Ruslar için diyor. Orada da yazıyor çünkü ülkemin %20'si Ruslar tarafından işgal edildiği için diye de menüde belirtiyor.
3 ünlemle böyle 1, 2, 3 ünlemle. Neyse, ne yapalım.
Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim.
Günaydın. Tiflis'te ikinci günümüz. Dün giremediğimiz restorana gireceğiz. Açıkçası çok dağ tepe dolaşmayı planlamıyoruz. Hava çok soğuk. Sonrasında konser var 8'de. 8'de Parov Stelar'ın alt grubu çıkacak. 11.30'da da Parov Stelar çıkacak sahneye. Alt grubu pek şey yapmadık. Bizlik bulmadık. O yüzden Parov'u dinlemeye gideceğiz sadece. Ondan önce Fabrika Tiflis'i, en meşhur o kafelerin olduğu, işte konserin de olacak olduğu mekan var ya, Fabrika Tiflis diye. Oraya gideceğiz. Herhalde orada bir şeyler içeriz. İşte yeme içme üzerine bir vlog bu. <laughs> Başka bir şey beklemeyin benden. <laughs> Sonuçta yani tarih dediğin nedir ki? <laughs> Şimdi o zaman o dün giremediğimiz restorana gidelim. Hadi gidelim. Şu karşıda görmüş olduğunuz köprü Barış Köprüsü. Üzerinde bulunduğumuz köprünün ismini bilmiyorum. <laughs> Bizim otelimiz şurada. Teleferik burada. Bu galiba Gürcistan Kalesi. <laughs> Sallıyorum şu an. Bu da Kartli'nin annesi heykeli. Klasik Gürcü kıyafetleri içerisinde bir kadın. Aslında sanırım bu Mother of Georgia diye de geçiyor ya. Ama ben şey diye okudum. Evet gibi Kartli'nin annesi. Bir elinde şarap, bir elinde kılıç var. Neden? Çünkü Gürcistan'a gelip dostça yaklaşanlara şarap ikram ediyor. Ama bir elinde de kılıç var. Eğer düşmanca gelirseniz yapıyor. Şimdi biz de teleferiğe bineceğiz. Önce yemek yiyeceğiz tabii ki. Sonra bir tane antikacılar pazarı gibi bir yer var. Sonrasında teleferiğe binip şu Mother'ı görelim bakalım. Mother'ı görürüz, şeyi görürüz, kaleyi. Şurada da bir katedral var. Bunda kilise mi? Bilmiyorum ki. Böyle. İşte balon var şurada meşhur. Kadıköy'de de vardı bu balondan, hatırlıyor musun? Kaldırdılar sonra. Buradan tekne turları oluyormuş. Türk çok. Hemen yakalıyorlar. Abi şarap vodkalı, ikramlı tekne turu var. 35 lari mi dedi. Gelin abi falan dedi bize. Yok dedik, sağ ol. Zaten hava soğuk. Otobüs turları da var. Şehri gezdiren. Böyle amcalar balık tutuyor. Şimdi biz yemek yiyelim. Hadi gidelim.
Evet, geldik meşhur dün gelemediğimiz restorana. Yanımızda bir grup ayı var. Gayet sesli konuşup kendi müziklerini dinliyorlar. Uyarmamak için zor tutuyorum. Neyse, keyfimizi kaçırmayalım. Şimdi yemeğin tadına bakacağım. Yemeğimizi yedik. Size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Yemeğimizi yedik. Yan masamızda oturan ayı oğlu ayılar. Affedersiniz, çok özür dilerim Erhan. Bipleyeceğim mi, ne yapacaksın? Yani hem kendi telefondan müzik açmışlar. Zaten mekanda bir güzel müzik var. Bunlar bir tane böyle Rus müziği açmışlar ama şey gibi. Ağıt gibi böyle yani, ama bir şeyler içip, çaça içip kafaları da güzel olmuş herhalde. Ha ha hi hi, kendi konuştuğumuzu duymuyoruz. Azıcık atarlandım ve sinirlendim. Neyse, yemeğimizi yedik çıktık ama çok böyle keyif yaparak yemek yemedik. Sadece önümüzdekileri bitirmek için yedik. Ama güzeldi, çok lezzetliydi. Oraya giderseniz o kızarmış eti, kaburga etini mutlaka deneyin derim. Şimdi tabii keyif yapmamız gerekiyor bir şekilde. Şeyi gezdik, antika pazarını gezdik. Çok güzel şeyler var. Ama mutlaka pazarlık etmenizi öneriyorum. Ayrıca burada Tiflis'te genel olarak bir şey söyleyeyim. Şimdi araba görünce aklıma geldi. Çok hızlı araba kullanıyorlar. Yaya geçitlerinde asla durmuyorlar. Yol verme kültürleri asla yok. Minnoşum benim. Aa, <laughs> bankanın ismini gördün mü? Silk Bank. <laughs> Silkiyorlar. <laughs> Silkiyorlar. <laughs> Gidiyorsun Silk Bank. <laughs> Silkele bakayım. Öyle işte, şimdi şey yapacağız. Bir kahve tatlı yemek için bir yerler bulacağız. Sonra da teleferiğe bineceğiz.
Hadi gidelim. Bir tık yağmur yağıyor Erhan. Çiselemeye başladı, haberin olsun. Şemsiye almadık ama hadi gidelim. Bir yere geldik. Tesadüfen bulduğumuz bir yer.
Gulyaban.
Değil tabii ki.
Şakası Gulyani.
Ama böyle mi okunuyor bilmiyoruz. Ben kızarmış bir tatlı söyledim. Eti çikolata dolgulu. Daha doğrusu çikolata denmez buna. Puding dolgulu donat. Sağdan sola. Yukarıdan aşağı. Önden arkaya. Donat. <laughs> Erhan da Paris Brest söyledi. Kahvesini Erhan beğenmedi. Bence fena değil. Americano söyledik.
Değişik ama tatlar güzel.
Tatlara bayıldık.
Harika bir nehir manzarası.
Harika bir nehir manzarası var.
İnanır mısın? Ama meşhur Gürcü hamsisi bu ne?
<laughs> Şu an salak. Piç olur o piç. <laughs> Aynı anda yapmadım. <laughs> Onun eti yenmez. <laughs> Piç olur piç. <laughs> Başarılı mı? Ben de benimkini çok beğendim. O zaman size kalp. Bize afiyet olsun. Evet, tanıştırayım. Yeni evladım. Fifim. Ne haber kız Fifi? Şapkan çok fashionmış. Hop çocuğuma. Bu da çantam. Bu da ağacım. Ay örümcekler falan var. Çok güzel yapmışlar lan bu ağacı. Erhan, her yerinde ayrı bir detay var. Çok beğendim. Şimdi teleferiğe bineceğiz. Benim yükseklik korkum var. Yani şöyle ki, şöyle bir yükseklik korkusu. Uçaktan falan korkmuyorum. Çok korkmuyorum ama şeyden mesela bir tarafı uçurum yolda arabayla giderken inanılmaz korkarım. Şimdi teleferiğe bineceğiz. Bakalım ben binebilecek miyim?
Şimdi birer kadeh şarap içtik. Sonra Tiflis'in bilmediğimiz ara sokaklarına girdik, gezdik, yürüdük. Şimdi otelimizin hemen aşağısında bulunan meydan pazara gideceğiz. Bazar. Artist ne arar lan pazarda? <laughs> Neyse. <laughs> Şurada da I Love Tbilisi var. Orada fotoğraf mı çektirseydim? Ondan sonra otelimize gideceğiz. Dinleneceğiz. Erhan kamerasını vesaire bırakacak. Ekipmanlarını bırakacak. Biraz dinleneceğiz. Çıkacağız. Bir şeyler atıştırırız. Akşam yemeği yeriz. Son akşam yemeği. Ondan sonra da konsere gidiyoruz. Yaşasın. Hadi gidelim.
When a cold heart breaks surrender, I can't believe I fell for you, babe. Can we turn it up? Can we turn it up? Can we turn this joint up now?
Herkese günaydın. Tiflis'teki son günümüzden hepinize selamlar. Bugün son gün. Yuvamıza dönüyoruz. Dün gece harikaydı. Harikaydı. Çok harikaydı. Muhteşemdi. İnanılmaz tepindik. Sahne performansı efsaneydi. Parov'un ve ekibinin üflemeliler, solisti, bataristi, her şey çok güzeldi. Hepsi çok güzeldi. Benim uzun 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 zamandır, çok uzun zamandır böyle sahne gösteri anlamında izlediğim en iyi performanstı Erhan'cığım senin için.
Ben zaten böyle bir şey tahmin ediyordum. Gerçekten unutulmaz bir geceydi. Yıllarca bunu hayalini kurmuştum. Gerçek oldu. Çok mutluyum.
Şimdi de sabah uyandık. Tabii bacaklarımız ağrıdı. Yani şunu da anlamadık değil. Yani biz biraz yaşlanmışız. <laughs> Bacaklarımız falan ağrıdı. Dans etmekten, böyle zıplamaktan, hoplamaktan falan dilimiz damağımız kurudu. Tabii kalabalık falan ama çok coşkulu, çok güzeldi. Asla o sırada yorulmadık. Sonrasında yorgunluğumuzu <laughs> anladık. Neyse uzatmayayım. Herkes, isteyen herkes gitsin bence. Parov, hatta bilmeyeniniz varsa bence YouTube'dan canlı performanslarını izleyebilirsiniz. Ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Çok güzel bir sanatçı. Şölendi yani. Şimdi sabahta kalktık. Şehrin bu tarafını gezememiştik çok fazla. Fabrika Hostel, buranın meşhur hosteli ve içinde kafeleri olan mekanı. Fabrika Tiflis'e geldik. Burada hem kahvaltı edeceğiz hem kahve içeceğiz. Yiyemediğimiz meşhur lezzetleri yiyeceğiz. Ondan sonra da 5'te gidiyoruz. Yuvaya dönüş.
Abi çok güzel, buradan giriyorsun, motorlarını bırakıyorsun buraya. Sonra sağlı sollu bir sürü barlar, kafeler. Akşam buraya gelmek isterdim ya. Oha, ortada da disko topu varmış bir tane.
Evet, Tiflis Havalimanı'ndayız. Dönüyoruz. Back to home.
Eve dönüş ama ne maceralar. Ne maceralar, ne maceralar.
Şimdi size çok harika bir şey söyleyeceğim. Biz buraya daha önce de bahsettiğim gibi Parov Stelar için gelmiştik, onun konseri için. Çünkü Erhan, ben de çok seviyorum Parov'u ama Erhan büyük hayranı. O daha bilgili, daha yakından takip ediyor. Ve biz tam böyle birer işte şeyden, Bolt'tan indik, taksiden indik. Bir siyah minibüs yanaştı falan. Şey diye düşündüm ben, aa birinin daha konseri varmış bak. Müzik ekipmanları falan iniyor o sırada. Sonra bir baktım Parov indi. Erhan'a diyorum ki Erhan Parov, Erhan Parov, Erhan Parov dedim. Erhan bir anda böyle elinde sigara vardı, nereye koyacağını şaşırdım.
Ben şok.
Bana tut bunu, tut bunu falan diyor. Sonra Parov'un yanına gittik ve selam verdik.
Bu fotoğrafı çektik. <laughs>
Sonra
Sonra da bir havalimanı küçük. Havalimanı içerisinde de birçok defa karşılaştık. Sonra biz bir de Polaroid çekelim dedik.
ama ondan önce Duty Free'de falan aynı sıraya girdik. Biz böyle küçük bir tane küçük içki şişelerini çok, onlardan çok hoşlanıyoruz.
Ha,
Onları alırken o da sanırım oğluna oyuncak peluş fil alıyordu.
evet.
Önce bizimle geyik yaptı. Ne kadar büyük bir şişe falan, rock and roll falan dedi.
<laughs>
<laughs> Sonra kendi filini gösterip benimki daha rock and roll falan dedi. <laughs> Gülüştük falan. Sonra bir tane güzel oturulacak mekan var.
Restoran.
Havalimanının içinde yemek yenecek.
Ha, oraya oturduk.
Gecikme var uçağımıza.
Biralarımızı söyledik. Tabii o da geliyor, aynı mekana oturdu. Orada karşılaştık. Ben tekrar hani anı olsun diye bir de Polaroid çekelim dedik. O da şöyle bir Polaroid.
Ben çekemedim.
Ben heyecandan ne yapacağımı bilemedim. Tuğçe de eli titredi.
Ben de elim titredi, çekemedim.
Birazcık bulanık çıktı ama olsun.
Anı anıdır.
Anı anıdır. Sonra sohbet ettik biraz.
Sohbet ettik.
İşte İstanbul konserine niye gelemediğimi, babamın rahatsızlığı, bir önceki konserde zaten iptal edilmişti falan. Ondan sonra demez mi bize arkadaşlar, Aralık'ta, yani bir ay sonra mı oluyor? Bir ay sonra Atina'da bir konserimiz var.
Size yakın.
Size de yakın.
Gelin.
İki saatliğine sizi ben davetli listeme yazacağım.
Ondan sonra da gelmenizi isterim dedi.
Biz şok.
Ben şok, biz şok. Ve
Hemen atladık tabii. Tabii ki dedik.
tabii ki de geliriz dedik. Hazır Schengen de var.
Aynen.
<laughs> Grup'ten bedava gireceğiz artık konsere.
Aynen. Yani bedavası bedavası da değil yani onun bizi davet etmiş olması inanılmaz güzeldi. Gelip gelip bizimle muhabbet etti. Ondan sonra Türkiye'de mi yaşıyorsunuz falan dedi.
Sene hayal, evet, yıllardır takip ettiğim bir grup ve çok seviyorum. Ve adam en sonunda geldi, elimi sıktı. Atina'da görüşürüz dedi. Kendine çok iyi bak dedi bana. Ya başka birisi olsa ünlü, egosu olur böyle. Çok adam da sıfır ego ya.
Çok tatlıydı.
Sıfır ego. O kadar tatlı bir insan ki.
Tatlıydı gerçekten.
O da böyle bir anımız oldu.
Harikaydı. Çok güzel bir kapanış yaptık.
Evet. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmanız bizim için yeterli. Abone olmasanız da olur.
Seni çok beğendim.
Aynen bu şekilde beğen tuşuna basalım.
Ya siz abone olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Cheers o zaman.